Herkese merhabalar sevgili dostlar. sekiz Ekim Pazar İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana tahminleri de yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da da on koşulu program var bilginize. Evet, kanalımıza abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dilerseniz katıl üyesi olarak destek vermeyi unutmayın, ihmal etmeyin diyorum arkadaşlar. İstanbul'da pazar günü başlıyoruz yarış tahminlerine. on yedi handikap üç yukarı İngilizler iki bin yüz metrede çim pistte start alacaklar. dokuz safkanın mücadelesini izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda favorimiz Ayhan Kurşun idaresindeki Kurtel Ekürüsü safkanı Endless Time beş numaradır. Rakiphanesinde ilk değerlendireceğimiz safkan Vedat Abiş'te üç numara Süpürücü. Daha sonrasında arkadaşlar on dört gün evvel koşup kazanan Adem Aslan'la yedi numara Kral Çıplak diyeceğiz. Ve arkadaşlar bu şekilde burada tahminlerimizi noktalayacağız bu yarış için. Ekstra at yazmak istiyorsanız tamamen kendi tercihinize bırakıyorum. dokuz tane at olan bir yerde biz üç tane at önerdik. İsteyen dördüncü atı yazabilir. beş, üç, yedi şeklinde bir sıralama bizim için uygundur. İkinci koşuya geçiyorum. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz sentetik pist yarışı. on üç safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. Sprezzatura on üç numara Nikolika ile ekürü start alıyor. dokuz numaralı safkanla. Ekürleri önereceğim. Nikolika'da Hışman Çizi'yi izleyeceğiz. Kaya Ekürüsü safkanları. Burada Ahmet Çelik'le de Sprezzatura'yı izleyeceğiz. on üç numara. on üç numarayı öneriyoruz tabii ki. Yakın dönemde koşup iyi performans sergilemesi itibariyle. on üç ile başladık. Daha sonrasında arkadaşlar burada e, Vedat Abiş'le birlikte Maharetli beş numaralı safkan. Bu safkanda yirmi sekiz gün evvel çim pist ikinciliği var. Daha evvel bir üçüncülüğü de vardı. Devam ediyorum. yedi numara My Sword Mehmet Kaya idaresinde öneriyorum sizlere. Ee, Gökhan Kocakaya ile ikinci startına çıkan safkan Soleil Jardin on iki numarayı da tavsiye ediyorum. Böyle bir oyun yaptığınızda on üç, beş, yedi e, ve on iki şeklinde bir dört atlı sıralama vermiş oluyoruz arkadaşlar. beşinci bir at yazmak istiyorsanız tercihi size bırakıyorum. altı at yazmayın. En fazla beş at. Ee, biz dört at tavsiye ediyoruz. Daha az yazacak veya daha fazla yazacaksanız onu biz tavsiye etmiyoruz açıkçası. Üçüncü koşuya geçelim. on beş handikap üç yaşlı Arap atlarını bin altı yüz metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. dokuz safkanın mücadelesi olacak bu yarış. Bu koşu için arkadaşlar bizim favori olarak değerlendireceğimiz safkan bu şartlar altında Hışman Çizik'le birlikte Saad'ın Kasırgası bir numaradır. İkinci at olarak iki yarıştır galibiyet elde eden Mahmut Turan idaresindeki Rüzgar Kanat beş numara diyeceğiz. Daha sonrasında Eren Aktuğ ile altı numara Taşucu, iki numara Bahar Vahir Ayhan Kurşun'la birlikte e, ve arkadaşlar son bir tercih olarak da üç numara Alkanlı Halis Karataş'la yazılabilir olarak değerlendiriyoruz. bir, beş, altı, iki, üç en fazla beş atlı bir sıralama bu koşuda sizlere tavsiyemizdir. Belirtmek istiyorum.
Dördüncü koşuya geçelim. on altı handikap, dört yukarı Araplar bin altı yüz metrede kum pistte start alacaklar. Şimdi arkadaşlar bu yarışta on bir safkan var. Bizim burada safkanımız ille de sürmeli de start alacak ve bir de arkadaşlar Mir Kızım, bizim yakından bildiğimiz bir safkan. Bu iki ismin de biz burada galibiyet şansı olduğuna inanıyoruz. iki numara Mir Kızım'la başlıyorum. Çünkü son yarışı kazanmış olması itibariyle ve yetmiş handikap gibi bir handikap puanına çıkabilmiş olması itibariyle Berkan Çığla ile izleyeceğimiz safkan elli sekiz buçuk kiloda start alıyor. Kilosu düşük olduğunda, yani düşükten kastım bu kilolar artık, çünkü o altmış üzeri kilolarda da izledik safkanı. altmışın altında koştuğunda galibiyet şansı çok daha yükseliyor. Zaten burada da iki numara Mir Kızım'ın kazanma ihtimalini yüksek görüyoruz arkadaşlar. iki numara Mir Kızım'la başlıyorum. Gökhan Bektaş idaresindeki elli kiloda start alacak olan kendi safkanımız ille de sürmeliyi tavsiye ediyorum. on numara. on dört gün evvel e, yani yer bulabilseydi kendine, daha erken bir sprinte kalkabilme durumu olsaydı yarışı kazanabilirdi. Eğer yarışı izlerseniz görürsünüz. Verdiği bir buçuk yıla yakın aranın ardından dokuzunculuk elde etti ilk startında ve bir hafta sonrasında dördüncü oldu. Şimdi iki haftalık bir ara verdik safkana. Burada start alacağız. İlle de sürmenin de burada kapalı gözlük ve göz koruyucuyla start alacağını belirtelim. Yarış içerisinde bu safkanımızın da iyi koşmasını bekliyoruz. Bu yüzden on numarayı da öneriyoruz. Devam ediyorum. iki ve on yaptıktan sonra arkadaşlar on dört gün evvel ikincilik elde eden Ali Kaçmaz'la birlikte dokuz numara Şehzade, orada da sürpriz olabileceğinden bahsetmiştim. Yine burada aynı fikrim geçerli. Sürpriz olma ihtimali söz konusu. Bu yarış için değerlendirebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Görkem Özçelik'le altı numara Abone dış start tercihli Safkan ve bir diğer dış start tercihli bir numara Halay bu koşudaki bizim geniş kupon için tavsiyemiz olacak. altı ve bir. iki, on, dokuz, altı, bir şeklinde bir sıralama öneriyoruz sizlere. Yine en fazla beş ata kadar çıkıyoruz diyebiliriz bu koşu için. Beşinci koşu Faruk Ayral koşusu, kısa vade yedi. Dişilere mahsus üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrede çim pisti start alacaklar. on üç safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da daha yeni meydana çıkan safkanımız Çevik Turbo'yu bir deneyeceğiz arkadaşlar bu yarış için. Berkan Çığlı idaresinde izleyeceğimiz safkan burada sürpriz hanesinde değerlendirilebileceğini belirtmek istiyorum. Zaten Ganyanlar da bunu böyle gösterecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi geçelim buradaki tahmin kısmımıza. Arkadaşlar bu yarış için bizim sizlere favorimiz yirmi üç gün evvel dördüncü olan Safkan on üç numara Silahlı Kız ve yirmi üç gün evvel üçüncü olan Safkan Minik Anne dokuz numaradır. Birinde Halis Karataş, diğerinde Ayhan Kurşun'u izleyeceğiz. dokuz daha sonra on üç ikinci at olarak değerlendiriyoruz. dokuz, on üç. Devam etmek gerekirse arkadaşlar burada Ee, Mustafa Çek'le bir numara Belkısana. Mehmet Kaya ile sekiz numara Markiz. Ondan sonra arkadaşlar e, geniş kupon daha fazla yazacaksanız, geniş kupon yapacaksanız diye de arkadaşlar e, burada on bir numara Çevik Turbo ve e, tabi e, başka bir tuttuğunuz at varsa onu da yazabilirsiniz. Yani kısaca dokuz on üç e, burada öncelikli atlar olmakla beraber devamında arkadaşlar e, bu yarış için bir numara Belkısana ve sekiz numara Markiz yazılsın. Ekstra at yazacaklar. on bir numara Çevik Turbo'yu öncelikli tutarak ilave yapabilirsiniz. Burada e, safkanımızın bir yirmi sekiz yetmiş sekiz olarak gözüken bir derecesi söz konusu. Fakat yani şunu belirtmek lazım. Şimdi bin üç yüz metre çim pist yarışından bahsediyoruz. Atın e, yani formsuz olduğu, sorunu olduğu bir dönem. Bakın o yedincilik e, atımız form tutmadığı bir dönemde. Sakatlık e, süreci var arada çünkü. Yani şu anda biz bu dereceden çok çok daha iyi bir derece zaten yapacağını biliyoruz. Öyle umut ediyoruz normal şartlar altında. Onun için sürpriz olarak değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Geçelim altıncı koşu, Harem koşusu. Grup bir dişi, üç yukarı İngilizler iki bin yüz metrede çim pistte start alacaklar. Ee, on bir safkan var. Yani bir, iki, üç, dört tane burada ekürü bulunmakta. Biz bu koşudaki tercihimizi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kahraman ekürüsü safkanları Çayka ve Essen galibiyete bizce diğer isimlere kıyasla çok daha yakınlar. otuz altı gün evvel son yarışını kazanan Çayka bizim buradaki favorimizdir. Bu iki on beş falan yani derece ciddiye almamız gerektiğini zannetmiyorum. At üç yaşında, yani çok daha iyi dereceler yapabilir ki bu yarışta yapacaktır. Yani göreceğiz, bu yarışta yapar. sekiz numara Çayka benim sizlere altılılarda her iki altılı için tek önerim olacaktır. Burada arkadaşlar altıncı koşu sekiz numara Çayka tek. yedinci koşuya geçelim. Aydoğan San koşusu kısa vadeli iki yaşlı İngilizler bin altı yüz çim pist yarışı yedi safkan var. Tahminim şu şekilde. Fazla uzatmayacağım. Burada arkadaşlar ikiye ayırıyorum kuponu. Bir biraz daha ufak oyun yapanlar, bir de geniş oyun yapanlar için burada tavsiyede bulunacağım. Öncelikle küçük kuponlar için bir numara, iki numara ve üç numara. Geniş oyun yapanlar için altı numara ve arkadaşlar yedi numara. Yani bir, iki, üç, altı, yedi. Bu şekil öneriyorum. Yazarken dört beşi de yazayım diyen varsa o kendi bütçenize kalmış bir şey. Tercih edenler tabii ki onu da yapabilirler. Kimseyi alıkoyamam bu durumdan ama benim gözlemlediğim burada bir, iki, üç küçük kupon, altı, yedi ilave geniş kupon.
sekizinci koşu Atı Fer koşusu, altı safkan start alıyor. Kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metrede sentetik pistte koşacaklar. Favorimiz Mehmet Kaya'nın sahibi olduğu ve bindiği My Pretty Girl altı numara. altı gün evvel ikinci olan safkan. Burada zaten kendi safkanına biniyor olmasıyla da birlikte atın da durumunun yine iyi olduğunu öngörebiliyoruz. altı numara My Pretty Girl favorimiz olacaktır. İkinci at olarak yine kendi atına binen bir e, jokey daha Halis Karataş. El Audas beş numara ikinci at olarak görüyoruz. Üçüncü at olarak arkadaşlar Gökhan Kocakaya ile Cool Star dört numarayı değerlendiriyoruz. Diğer üç safkanı burada yazdırmıyorum. Ama tutuyorsanız veya ben altı safkanı da yazar geçerim diyorsanız yapabilirsiniz. altı beş dört bizim sıralamamız. dokuzuncu ve sonuncu koşu Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar on üç safkan start alıyor. Bella Miamore ve Miss Petit Ekürüs koşuyor. Miss Petit bizim buradaki tercihimiz olacak. Ee, Ayhan Kurşun'la birlikte Kurtar Ekürüs safkanı sekiz numarayla başlıyorum. Gökhan Kocakaya ile iki numara Blue Shark diyorum. Vedat Abiş'le Duygu Fatura'nın sahip olduğu Cisterna Basilica dış start tercihli en dış kulvara almış. Burada bu safkanı da öneriyorum. Daha sonrasında arkadaşlar e, Mertcan Çelik'le birlikte Terrubia on iki numarayı ve Özcan Yıldırım'la birlikte beş numara Karpatya'yı da yazmanızı öneriyorum sizlere. Böylelikle bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlarımızı Adana videosunu izlemeye davet ediyoruz diyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.